Panik atağı halletmek için öncelikle halledilmesi gereken şey kaygı bozukluğu. Ama şimdi panik atağı ben şöyle tarif ediyorum. Siz zannediyorsunuz ki o ana kadar gayet normal bir hayatınız vardı, her şey yolundaydı ve birden ne olduğu belli olmayan bir hastalık geldi, size illet oldu. Nereden çattı kardeşim bu panik atak bize? Biz bundan nasıl kurtulacağız? Sanki o ana kadar güllük gülistanlık bir hayatı vardı da birden panik atak başladı zannediyor. Hayır, öyle bir şey yok. Yani siz zaten o ana kadar, yani bir barajı düşünün. Bir yüzlük bir barajdan tamamen %100 doluydunuz zaten. Yani tamam, o kadar sinir, stres, hayattaki sorunlar birikmişti ki sadece o yüzün üstüne bir eklendi, baraj taştı ve artık vücut bunu kaldıramaz hale geldi ve panik ataklar başladı. Yani siz ya bir şey yapayım, bir nefes egzersizi falan, şu panik atağı önleyeyim. Yani siz nefes egzersiziyle panik atağı önlediniz diye bir müddet her şey çözülmüş değil. Sadece o siz 101. oradan kaldırmış oluyorsunuz. Yani her an o 101. yine gelip yine o baraj taşabilir, yine panik ataklar başlayabilir. Sorun o barajı boşaltmamız gerekiyor. Siz bugüne kadar farkında değildiniz. Hayatınızın normal olduğunu zannediyordunuz. Ama aslında çocukluktan beri getirdiğiniz bir sürü kaygı sorunu var, stres sorunu var ve artık beyin bunu taşıyamaz hale geldi. Panik atak beynin bir yardım çığlığıdır. Artık böyle devam edemezsin, böyle olmuyor, git yardım al diyor beyin size. Siz bu yardım çağrısını anlayamazsanız eğer, kaygılarınızı yönetmeyi öğrenemezsiniz eğer, ömür boyu panik atağı çekmek zorunda kalırsınız. Ama bakın unutmayın, kaygı bozukluğu dediğiniz şey asıl probleminiz bu. Panik atak sizin burada belki en çok halletmeye çalıştığınız, en çok böyle canınızı yakan şeymiş gibi görünebilir ama panik atak aslında en kolayı, halletmeniz gereken en kolay şey. Çünkü kaygı bozukluğu evet panik atağa sebep oluyor ama sadece panik atağa sebep olmuyor. Kaygı bozukluğu panik ataktan başka o kadar çok fazla şeyi hayatımızda etkiliyor ki ve biz bunları artık çocukluğumuzdan beri belki de yaşadığımız için normalleştirmiş oluyoruz. Bir sorun olarak bile görmüyoruz ama çok fazla şeyi etkiler kaygı bozukluğu. O yüzden kaygı bozukluğunu konuşmaya ben kaygının bizim hayatımızdaki yerini tanımakla başlarım. Sonra mesela sonraki konu işte kaygıyı niye var? Yani niye kaygılı bir insana dönüştünüz? Neler yaşadığınızda kaygılı bir insana dönüştünüz? Bunları konuşacağız. Sonra da kaygıyı nasıl yönetebiliriz? O konu başlığına geçeceğiz. Ama dediğim gibi kaygıyı halletmek istiyorsak öncelikle kaygının hayatımızdaki yerini öğrenmemiz lazım. Hayatımızı ne kadar farklı alanda etkiliyormuş? Sadece bu panik atağa mı sebep oluyor? Başka şeylere de sebep oluyor mu? Bunları öğrenmemiz gerekiyor. O yüzden kaygının bizim hayatımıza verdiği zararları anlatmayla başlıyorum. Kaygının bizim hayatımıza verdiği ilk zarar dikkat eksikliğidir. Bunu not alın. Bakın, dikkat eksikliği bizim toplumumuzda çok fazla umursanılmaz. Sanki böyle sadece lise çağındaki, ne bileyim sınava hazırlık dönemindeki çocukların yaşadığı basit bir rahatsızlık gibidir. Ve işte anne babalar çocuğun elinden tutar götürür. Ya hocam bizim de çocukta dikkat eksikliği var, sınava çalışıyor falan diye böyle şey yapar. Halbuki dikkat dağınıklığı sadece çocukların yaşadığı bir şey değil. Yetişkinler de bundan çok muzdarip ama o kadar dikkati dağınık ki dikkatinin dağınık olduğunun bile farkında değil yani kişiler. Peki kaygı bozukluğuyla dikkat dağınıklığının ne gibi bir bağlantısı var? Arkadaşlar, kaygı dediğimiz şey şudur. Sizin sürekli aklınıza olumsuz ihtimaller gelir. Gelecekle ilgili olumsuz ihtimaller gelir aklınıza. Ya şu şöyle olursa, ya bu böyle olursa. Böyle yani en ufak şeyden en büyük şeye kadar her şeyden kaygılanabilirsiniz. Çocuk markete gider, ya başına bir şey gelirse. İşte evde oturuyorsunuzdur, ya deprem olursa. Yani kaygılı insan böyledir. Elini kolunu atar, şurada bir şişkinlik hisseder. Acaba ben kanser miyim? Yani böyle sürekli gelecekle ilgili olumsuz ihtimaller geliyorsa zihninize siz kaygılı birisinizdir. Ve çoğu zaman artık o kadar normalleşmiştir ki bu kaygılı düşünceler, siz kaygılarınızın olduğunu bile fark etmezsiniz. Çünkü çocukluğunuzdan beri artık normalleşmiştir bu sizde. Ama dediğim gibi kaygı sürekli zihninize olumsuz ihtimallerin gelmesi durumudur. Şimdi böyle olduğu zaman siz arka fonda çalan bir müziğe benzetiriz kaygıyı. Siz neyle uğraşırsanız uğraşın, ister yemek yiyin, ister biriyle sohbet edin, ister kitap okuyun, dizi izleyin, ister yürüyüş yapın. Neyle uğraşırsanız uğraşın mutlaka zihninizde o kaygı verici düşünceler dönüp duruyor. Hal böyleyken de yaptığınız hiçbir şeye dikkatinizi veremez hale geliyorsunuz. Yemek yerken başka şeyleri düşünüyorsunuz. Arkadaşınızla belki sohbet ediyorsunuz. Gözünüz onda, kulağınız onda ama yani belki yarınki sınavınızı falan düşünüyorsunuz. Şimdi böyleyken dikkat dağınıklığı yaşamanız zaten kaçınılmaz olur. Çünkü dediğim gibi kaygı bozukluğu sürekli zihninizde dönüp duran 40 tane düşünce vardır ve bu yüzden yaptığınız hiçbir şeye ama hiçbir şeye odaklanamazsınız. Bu yüzden kaygı bozukluğunun bize verdiği ilk zarar dikkat dağınıklığıdır ve bu hafif bir şey değildir. Çok ciddi bir mesele. Bunun da sebeplerini anlatacağım. Bunu da not alın arkadaşlar. Kaygı bozukluğunun bize verdiği ikinci en önemli zarar da unutkanlıktır. Bir sürü insan tanıyorum. Ya bende herhalde bir B12 eksikliği var, sürekli unutkanım falan. B12 eksikliği falan yok sizde. Kaygılı birisiniz. Neden kaygı unutkanlığa sebep olur? Çünkü kaygılı insanlar ciddi bir dikkat dağınıklığı sorunu yaşadığı için hiçbir şeye odaklanamıyor. Belki şu an bu videoyu izliyorsunuz. Gözünüz bende, kulağınız bende mi? Zihniniz başka yerde. Kaygı sorunu yaşıyorsanız şu an bu videoyu izlemekte de çok zorlanırsınız. Dikkatinizi sürekli bir şeyler böler. Şimdi böyle olduğu zaman maalesef unutkanlık sorunu başlıyor. Yani biriyle sohbet ediyorsunuz, gözünüz onda, kulağınız onda ama zihniniz bambaşka bir yerde. Onunla yaptığınız sohbeti hatırlamaya çalıştığınız zaman ya ben unuttum herhalde, B12 eksikliğim var falan diyorsunuz. Hayır. Burada unutkanlık bile yok aslında. Siz hiçbir zaman dikkatinizi verip o bilgiyi kaydedemediniz ki unuttunuz zannediyorsunuz. Hiçbir zaman zaten beyninize kaydetmediniz ki, kaydetmediğiniz bir bilgiyi unutamazsınız.
Burada bilgiyi kaydedemiyorsunuz ve unuttum zannediyorsunuz. İşte bu yüzden kaygılı insanlarda dikkat eksikliği ve unutkanlık çok vardır. Bakın dedim ya size, sadece kaygı sizin hayatınızı panik atakla etkilemiyor. Çok fazla yerden vuruyor. Dikkat eksikliği, unutkanlık. Bu hayattaki başarınızı en iyi belirleyen faktörlerden biri dikkat eksikliğidir. Öğrencilik yıllarınızda hiçbir zaman kendinizi derse veremezsiniz, hiçbir zaman başarılı olamazsınız. Hiçbir işte de başarılı olamazsınız. Yani insanlarla yaptığınız sohbete bile odaklanamazsınız ve hayatta hiçbir yerde başarılı olamazsınız dikkat eksikliğiniz varsa. Kaygının bize verdiği bir başka zarar da şudur. Biz kaygılı biriysek eğer belirsizliklere hiçbir zaman gelemeyiz. O yüzden belirsiz bir durumu yaşamak o kadar rahatsız edicidir ki kaygılı bir insanı. O belirsizliği yaşamaktansa, o sürecin belirsizliğini yaşamaktansa bir an önce sonuca varmak ister bu insanlar. Bu yüzden mesela kaygılı insanlar hiçbir zaman yeniliğe açık biri değildir. Çünkü her yenilik bir belirsizliktir. Bu yüzden kaygılı bir insan yeni bir kitaba başlamaktansa daha önce okuduğu kitabı defalarca kez okuyabilir. Yeni bir filme başlamaktansa daha önce izlediği ve beğendiği bir filmi defalarca kez izleyebilir. Niye? Her yenilik bir belirsizlik getiriyor. Ve böyle insanları tarif eden çok güzel bir cümle vardır. Bildiğim cehennem bilmediğim cennetten daha iyidir diye bir söz var ya, işte bu tamamen kaygılı insanları tarif eder. Bu insanlar mesela sorunlu bir ilişkiye sahip olsalar bile bildiği, alışık olduğu şey ona güven veriyor. Bilinmezlik ise onun gözünü korkutuyor. O yüzden yeni bir ilişkiye, o eski sorunlu ilişkisini bitirip yeni bir ilişkiye bile başlamakta zorlanır. Çünkü kaygılı insanlar belirsizliğe gelemez. Yeni olan her şeyde bir belirsizlik getirdiği için maalesef ama maalesef yeni şeyleri de yeni durumları da sevmezler. Dördüncü olarak kaygının bize verdiği dördüncü önemli zarar da aceleciliktir. Şimdi diyeceksiniz ki kaygıyla aceleciliğin ne alakası var? Arkadaşlar kaygılı insanlara bakın, %99'u inanılmaz aceleci, inanılmaz tez canlı insanlardır. Ve bu insanların, kaygılı insanların aceleci olmasının en önemli sebebi de şu. Az önce dedim ya, kaygılı insanlar belirsizliklere gelemezler. Bu yüzden kaygılı bir insan sürecin belirsizliğini yaşamaktansa her zaman bir an önce sonuca varmak ister. Hatta mesela diyelim ki bir belirsizlikte, yani işte bir tahlil sonucunu bekliyor, bir sınav sonucunu bekliyor, bir mülakat sonucunu bekliyor. O belirsizliği yaşamak o kadar rahatsız edici olur ki bu insana. Yani en kötü sonuç bile o belirsizliği yaşamaktan bir yerde ona daha iyi gelebilir. Yani der ki Allah kahretsin şu sınavın sonucu bir gelsin bitsin de gerekirse kazanamayayım. Yani bakın en kötü ihtimal sınavı kazanamaması, ama sınavı kazanamamak bile ona o belirsizliği yaşamaktan daha iyi geliyor. İşte kaygılı insanlar bu kadar belirsizlikten rahatsız olur. Şimdi bu yüzden bu insanlar sürecin belirsizliğini yaşamak istemediği için, bir an önce sonuca varmak istediği için artık hayatlarında her konuda acayip derecede aceleci olurlar. Hızlı hızlı yemek yer, hızlı hızlı yürür, her şeyi hızlı yapar.
Ve özellikle burada özellikle erkekler bunu iyi dinlesin. Erkeklerde erken boşalma probleminin de en önemli nedeni aslında yine bu mesele. Kaygılı erkekler süreç odaklı değildir, sonuç odaklıdır. Kaygı insanı bunu yapar ve her şeyde aceleci olduğu gibi cinsellikte de aceleci olurlar ve sürekli erken boşalma problemi yaşarlar. Bakın burada bile hayatımızı etkiliyor kaygı. Yani kaygıyı hafife almamak gerekiyor. Şimdi kaygılı insanlar acayip aceleci oluyorlar dedik. Her konuda. Yani trafikte aceleci olurlar. Yani böyle sanki sürekli bir zaman baskısı altındalar. Sürekli bir yere yetişmeleri gerekiyormuş gibi. Her şeyde böyleler. Yemek yapar. Yani böyle kaygılı bir insanı izlediğiniz zaman böyle sürekli panik halindedir. Yani böyle aynı anda birden fazla şeyi yapmaya çalışır. Orada da sakarlıklar yapar. Eline yüzüne bulaştırır. Bir şeyleri kırar. Sakar falan değilsiniz. Sadece kaygılısınız ve çok acelecisiniz. Bu yüzden kaygılı insanlar çok sakarlık yaparlar. Şimdi bunun ne zararı var? Ne güzel işte her şeyi acele acele yapıyoruz. Ne zararı olabilir ki? Yani bir insanın 10 dakikada yaptığını siz 2 dakikada yapıyorsunuz. Ne zararı var? Hatta bu hızlı olmanızdan da belki gurur duyuyorsunuz. Bir kere kaygının işte bizde verdiği bir başka zarara geliyoruz. Acelecilik sizde agresifliği, tahammülsüzlüğü tetikler. Kaygılı insanlar çok aceleci olur ve aceleci olduğu anlarda da inanılmaz tahammülsüz, inanılmaz agresif olurlar ve çevresine de bunu maalesef yansıtırlar. Ya yolda yürüyor, aceleci. Halbuki bir yetişmesi gereken bir şey yok ama artık acelecilik o kadar hayatına sinmiş ki yolda yürüyor, önünden biri çekilmediği zaman çıldırıyor yani böyle. Yani asansörü bekliyor, asansör biraz geciktiği anda çıldırmaya başlıyor. Ya birinin beklettiği anda mesela onu hemen böyle acayip öfkelenmeye, gerilmeye başlar. Yani böyle şey görürsünüz, klasik Türk ailesi. Yani gideceksiniz mesela hafta sonu bir pikniğe gideceksiniz. Baba başlar öyle hadi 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 hadi. Yani böyle o pikniği herkese zehir eder. Yani ne acelem var? Niye? Kaygılı bir insan. Yani bir an önce gideyim bitsin, aradan çıksın bu. O yüzden kaygılı insanlar etrafındaki insanlar o kadar çok aceleci olurlar ki etrafındaki insanları da bir yerden sonra kaygı bozukluğuna sürüklerler. Yani o acelecilik insanda kaygı bozukluğunu tetikler. Kaygının temelini konuştuğumuz zaman bu konuyu da konuşacağız. Hiç merak etmeyin. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey yoktur umarım. Kaygının bizim hayatımızda dedik ki tek etkilediği şey panik atak değil, dikkat eksikliğine sebep olur, unutkanlığa sebep olur, belirsizliklere hiç gelemezsiniz. Bu yüzden sürecin belirsizliğindense hep sonuca bir an önce varmak istersiniz. Bu yüzden aceleci olursunuz. Aceleci olduğunuz için inanılmaz tahammülsüz, agresif olursunuz. Bu etrafınızdaki insanların yavaş yavaş kaygı bozukluğu geliştirmesine sebep olur. Yani o hadi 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 diyen baba çocukta da kaygı bozukluğunu tetikler ve o çocuk da yavaş yavaş kaygı bozukluğuna gitmeye başlar. O yüzden acelecilik öyle düşündüğünüz gibi iyi bir şey değil. Mutlaka ama mutlaka kaygı bozukluğunu halletmek istiyorsanız hayatınızı yavaşlatmayı öğrenmeniz lazım. Erkeklerde de bu acelecilik maalesef erken boşalma probleminin en büyük nedenlerinden bir tanesidir. Bunu da lütfen unutmayın. Şimdi Kaygı bozukluğunun bize verdiği zararlar sadece bunlarla sınırlı değil. Kaygı bozukluğunun bize verdiği en önemli zararlardan bir tanesi de anda kalamamak. Bakın ne kadar iyi hayat yaşarsanız yaşayın, eğer ki anda kalmayı öğrenemediyseniz hayatta mutlu olabilmeniz imkansızdır. İsterseniz şu an 5 yıldızlı bir kruz gemisiyle tatil yapıyor olun. O anda değilseniz, zihniniz kaygı verici onlarca düşünceyle doluysa yani hiçbir önemi yoktur. İsterseniz dünyanın en iyi aşçıları tarafından hazırlanmış bir yemek olsun önünüzde. Yani o an yarınki bir çok stresli bir şeyi düşünüyorsanız eğer, ha bir simit yediniz ha dünyanın en güzel yemeğini yediniz. Hiçbir anlamı yoktur bunun. Bu yüzden anda kalmanın önündeki en büyük engellerden bir tanesi de kaygı bozukluğudur. Niye? Bir kere dikkatinizi veremiyorsunuz. Dikkat dağınıklığınız var. Hiçbir şeye veremiyorsunuz kendinizi. Ne okuduğunuz kitaba, ne izlediğiniz filme, ne arkadaşınızla yaptığınız sohbete, ne yaptığınız tatile. O yüzden hiçbir şeyde anda kalamıyorsunuz. Bu yüzden kaygı bozukluğu anda kalmanıza izin vermez. Anda kalmanın önünde iki tane büyük düşman vardır. Bir, dikkat dağınıklığı. İki, acelecilik. Bu ikisinin de sebebi, dikkat dağınıklığının da aceleciliğin de sebebi kaygı bozukluğudur. O yüzden kaygılı insanlar hiçbir zaman anda kalamaz, hiçbir zaman hiçbir şeyden keyif alamazlar. İşte bu neyi tetikliyor? Kaygı bozukluğuyla alakalı en önemli sorunlardan bir tanesi de sizi yavaş yavaş depresyona sürüklemesidir. Bana diyorlar ki hocam depresyon ilacı kullanıyorum, işe yaramıyor, hangi ilacı önerirsiniz? Ya ilacı önermiyorum ben. Yani depresyondan kurtulmak istiyorsanız sizi neyi depresyon tetikledi de sizi bugüne getirdi? Bunu çözmeniz lazım. Sizi depresyona sürükleyen şeyi ortadan kaldırırsanız eğer zaten depresyon gider yani. Bunu ilaçla çözmeye çalışmayın. Kaygı bozukluğu insanın depresyona sürüklenmesinin en en önemli sebeplerinden bir tanesidir. Arkadaşlar dedim zaten az önce de saydım, kaygı bozukluğunun bizde tetiklediği pek çok şey var. En önemlilerinden bir tanesi de depresyon. Şimdi kaygı bozukluğuyla depresyonun nasıl bir bağlantısı var diye düşünebilirsiniz. Kaygı bozukluğu yavaş yavaş hayattan zevk almanızı engellediği için sizi depresyona sürükler. Bakın depresyonun anlaşılması gerekiyor. Depresyonu biz zevksizlik, hareketsizlik döngüsü olarak tarif ediyoruz. Şimdi sizin daha önceden diyelim ki yaptığınız, yapmayı sevdiğiniz bir sürü aktivite vardı. Kitap okurdunuz, film izlerdiniz, arkadaşlarınızla gezer, tozardınız. Ama ne dedik? Kaygı sizin dikkatinizi dağıtıyor, aceleci oluyorsunuz ve hiçbir şeyde anda kalamıyorsunuz. Bu yüzden eskiden yaptığınız ve zevk aldığınız hiçbir şeye artık odaklanamadığınız için zevk alamamaya başlarsınız kaygılar yüzünden. Artık kitap okursunuz mesela, ya 10 sayfa okursunuz, geriye dönüp bakarsınız dalıp gitmişsiniz, yani aklınıza kaygı verici düşünceler gelmiş ve ne okuduğunuzun bile farkına varmamışsınız. Artık yavaş yavaş kitap okumayı bırakırsınız. Arkadaşlarınızla sohbet ediyorsunuz, zihninizi veremiyorsunuz. O kadar kaygılısınız ki bir zevk alamıyorsunuz. Artık arkadaşlarınızla görüşmeyi bırakıyorsunuz. Bakın ne oldu?
Kaygılardan dolayı hiçbir şeyden zevk alamadığınız için, dikkatinizi veremediğiniz için yavaş yavaş eskiden zevk aldığınız şeyleri yapmayı bırakıyorsunuz. Ve yavaş yavaş ne dedik? Depresyon, zevksizlik, hareketsizlik döngüsüdür. Siz zevk alamadığınız şeyleri, kaygı yüzünden zevk alamadığınız şeyleri yavaş yavaş farkına bile varmadan hayatınızdan çıkarırsınız ve hayatınız gitgide hareketsiz hale gelmeye başlar. Ve böyle böyle yavaş yavaş kaygı sizi depresyona sürükler. Bir bakmışsınız ki eskiden yaptığınız, zevk aldığınız hiçbir şeyi artık yapamıyorsunuz. Evde hiçbir şey yapmadan oturuyorsunuz. Kaygı böyle bir şeydir. Kaygılı insanlar maalesef yavaş yavaş depresyona sürüklenirler. Kaygının bizim hayatımıza verdiği zararlardan bir başkası da şudur. Hayatı görevlerden ibaret görürsünüz. Yani hayat hep beklemeye alırsınız. Nasıl? Akşam 5'te bir görüşmeniz mi var? Tamam. Yani o belirsizlik var ya, o görüşmeye gideceksiniz ya. Tamam, 5'e kadar hiçbir şeye odaklanamazsınız. Hayatı beklemeye alırsınız. Yani bir an önce şu 5'teki görüşmeye gideyim de bitsin gitsin diye beklersiniz. Hayatı hep beklemeye alırsınız. Hayatta her şey böyle size halledilmesi gereken, bir an önce aradan çıkarılması gereken görev listesi gibi gelir. Arkadaşlarla mı buluşulacak? Bir an önce bir gitsem de aradan çıksın. Oraya gidersiniz, orada da anda kalamıyorsunuz. Ya bir an önce eve gideyim dersiniz. Yani tamam, gittik mi gittik. Arkadaşlarla buluştuk mu buluştuk. Pikniğe gidildi mi gidildi. Ama zevk alındı mı? Hayır. Pikniğe gideceksinizdir. Herkese hadi hadi hazırlanmadınız mı? Hadi gitmiyor muyuz falan. Pikniğe gidersiniz, orada da anda kalamıyorsunuz. E hadi kalkmıyor muyuz falan. E ne oldu? Tamam, tik atıldı yani, o görev tamamlandı. Evet, pikniğe gittik mi gittik. Hadi bir an önce eve dönelim. Yani hayatta hiçbir şeyden anda kalamadığınız için zevk alamazsınız. Hayat size sadece bir an önce böyle gidilip halledilmesi gereken görevler gibi gelir. O yüzden kaygı sizin hayatınızı bu şekilde de etkiler. Kaygı ile ilgili bir başka önemli problem de uyku problemleridir. Arkadaşlar bunu da lütfen unutmayın. Bu konuyla ilgili de çok fazla sorun yaşayan insan var. Kaygı ile uykunun ne gibi alakası var? Onu da hemen kısaca özetleyeyim. Yavaş yavaş canlı yayını bitireceğim. Seansıma geçmem gerekiyor. Arkadaşlar kaygılı düşünceler zihninizde her an her saniye vardır. Dedim ya, arka fonda çalan bir müzik gibidir bunlar. Ve siz zannediyorsunuz ki uyuduğunuz zaman zihniniz susuyor. Hayır, zihniniz uyuduğunuz zaman da susmuyor. Kaygılı insanlar uykuya dalacağı zaman uykuya dalmakta çok zorlanır. Zihnini susturmak için insanlar yatağa girdiği zaman Instagram'da, TikTok'ta vakit geçirirler. Ya oyun oynarlar ya şarkı söylerler. Niye? O zihni susturmaya çalışıyor bu insanlar. O yüzden bu insanlar uykuya dalmakta inanılmaz zorlanırlar. Ve uykuya dalsalar da uykusunu sürdürmekte de çok kaygılı olduğu dönemlerde uykusunu sürdürmekte de zorlanır. Niye? Çünkü sizin zihniniz maalesef uyku anında da durmuyor. Bu kaygı verici düşüncelerle mücadele etmeye devam ediyor. Artık mücadele edemediği zaman sizi uyandırmak zorunda kalıyor. O yüzden kaygılı insanlar uykuya dalmakta ve uykuyu sürdürmekte acayip zorlanırlar. Ve kaygılı insanlar ne kadar çok uyursa uyusun dayak yemiş gibi uyanır. Asla ve asla uykusunu alamaz bu insanlar. Niye?
Sizin zihniniz dinlenmediği müddetçe siz uykunuzu alamazsınız, dinlenmiş hissedemezsiniz. Siz uyuyorsunuz, 10 saat bile uyusanız zihniniz sabaha kadar çalışıyor. Kaygı verici düşüncelerle mücadele ediyor. Sabah 10 saat bile uyusanız uykunuzu alamadan yorgun, dayak yemiş gibi uyanıyorsunuz. Kaygı uyku problemlerini de tetikliyor maalesef.